yirmi bir Eylül iki bin yirmi dört Sapanca'da açık bir hava birden kapanmaya başlıyor. Başımıza gelecekleri hep beraber izleyelim. Yaklaşık yarım saat kadar sürede açık hava birden kapanıyor. Bulutların gidişini görüyorsunuz. Soldan sağa doğru ilerliyor. Hafif fırtına başladı. Acaba dolu yağabilir mi diye şüpheleniyorum. Hava tamamen kapandı. Geliyor gelmekte olan. Şimdi ince ince yağmur başlıyor. Yağmur şiddetini bir anda arttırdı. Kamera açısında belli değil ama aşırı şekilde şu an bir yağış var. Çok hızlı gelişen bir süreç. Bu gibi durumlarda benim çatıya çıkma durumum müsait olduğu için hemen çatımın kontrollerini yapıyorum ve çatımın bir köşeden sızdırdığını fark ediyorum. Normalde on iki on üç senelik bir çatım hiçbir şekilde sızdırma yapmıyordu. Ama dışarıda aşırı bir şekilde yağış var. Yağmurda buraya çıkamayacağım için sabahı bekledim. Sabahın ilk gün ışıklarıyla beraber çatıma çıkıyorum. İşte akıtan bölgemiz, kontrollerimi yapıyorum ama kiremitlerde herhangi bir oynama, herhangi bir kırıklık göremiyorum. Çatılardaki kiremit değişikliği de basit olaydır. Herkesin el becerisiyle bunu yapabilmesi gerekir. Sökeceğiniz kiremiti tutuyorsunuz, üsttekini hafif kastırıyorsunuz, daha sonra kiremiti sağa doğru çekip alıyorsunuz. İşlemler bu kadar. Ama bana bölgede herhangi bir sıkıntı görmedim. Genel olarak şimdi bütün çatının kontrollerini sağlıyorum. Çıkık, dökük herhangi bir şey var mı? Bacanın kontrollerini sağlıyorum. Bacalardan zaten herhangi bir akıtma yoktu. Şu kiremitin üstü hafif patlamış ama sıkıntı yok. Bunun üstünü isterseniz mastik tarzı bir şeyle kapatabilirsiniz. İsterseniz değiştirebilirsiniz ama bir sıkıntı yok şu anda. O bölgelerden hiçbir şekilde sızdırma almadım. Baca diplerini tekrar kontrol ediyorum ve bölgeme geriye dönüyorum. Sızdıran bölgeye şimdi detaylı bir şekilde bakacağım. Bu bölge birkaç tane kiremiti söküp alt taraflarını incelemek istiyorum. Evet, buralarda ince bir sızıntı olmuş. Şimdi ben buradaki olayı şöyle düşünüyorum. Kırık kiremit yok. Bugüne kadar hiçbir şekilde sızdırmadı. Muhtemelen aşırı yağışlardan dolayı güvercinlik ve yukarıdaki V kanalından gelen su kiremitler kaldıramadı ve ince ince aşağıya sızdırmaya başladı. Çok muhtemel olay bundan ibaret. Çünkü görünürde hiçbir şey yok. Bunlar benim yedek kiremitlerim. İnşaatım yapılırken iki yüz tane kadar fazla kiremit söyledim. Onların yedeğini elimde bulunduruyorum. Bir sıkıntı olursa da değiştireceğim. Bu oluğu biraz aşağıya doğru hafif kastırıyorum. Biraz daha rahat suyun gitmesi açısından. Şu anda buna yapacak bir şey yok. Kiremit nasıl değiştirilir artık öğrendiniz. Herkese kolay gelsin.